Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Android telefonun RAM arttırmayı göstereceğim. Bunun için RAM Expander adlı bir uygulama. Bu Google Play'de 20 TL civarında ama ben APK linkini size atacağım. Şimdi gelelim bunu kurmaya. Şimdi buradaki spam 50 yapıyoruz. Şimdi işte bu WinFree KB'ydi. 46 yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi 468 MB telefon RAM var. Bunu 100 yapalım. Şimdi de ayarlayalım. İşte yukarıdaki Swap aktif var. Onu tıklayacağız. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi 117 MB RAM yükleniyor. Yüklensin. Uygulama bitti. Şimdi gördüğünüz gibi daha önce megabayt 465'ti. Şimdi 585 oldu. Gördüğünüz gibi uygulama çalışıyor. Ancak bu telefonun görev yöneticisinde göstermez. Yani oraya göstermiyor. Sadece işte burada gösteriyor hala bu. Eskiden kalmak. Evet. Gördüğünüz gibi uygulama çalışıyor. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.